Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 14 Mayıs 2024, 13-14 derece bir sıcaklığımız var. Sabah saat 9.30. Bu kolonimizle ilgili daha önce yavru çürüklüğüyle ilgili iki video çekmiştik. Takribi bir 20 günden fazla oldu. Bazı arkadaşlar mesaj ve yorumlarda koloninin son durumu ile ilgili bilgi istiyor. Onunla ilgili hızlı bir şekilde bir video çekme kararı aldık. Bir bakalım durum nedir? Adi yavru çürüklüğümüz vardı. Konulara çok fazla girmeyeceğim. Diğer videolarımızda zaten var bunlar. Düzelmiş mi, ilerlemiş mi, son durum nedir? Çıta vermemiz gerekiyorsa vereceğiz. Şuruplayacağız. Vitaminli bir şekilde kekleyip bırakacağız. Haydi başlayalım. Bismillah. Evet arkadaşlar, şöyle yakından gösterelim. Son durum bu şekilde. Sıkıştırmıştık bunu biliyorsunuz. Takribi 6 çıtadan 3 çıtaya kadar düşürmüştük. Tekrardan bunu ayarlayalım. Çok da arayı üşütmeden hızlı bir şekilde kekini alalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sağlıklı bir yavru durumu var şu an için. Güzel yavru atmış verdiğimiz çıtaya. Buradan çıkıp sökülen yavruların yerine tekrar günlükler atılmış. Yiyecek durumu iyi. Çıtalar tamamıyla sarılmış durumda. Yine günlükler atılmış. Görüleceği üzere yakından şöyle göstermeye çalışayım. Sağlıklı bir yavru sahası şu an için var. Buna bir tane ham verebiliriz. Şu an nüfusu istediğim seviyeye geldi. Tamamıyla. 3 çıtayı sardı arkadaşlar. 3 çıtada da hemen hemen yavru var. Full yavrulu, diğeri de yavrulu. Günlükler var. Çıkanlar var. Şu bayağı bir ballı, bunu yavaş bir şekilde almaya çalışalım. Arı sıkışmış, artık yanına bir tane ham atabiliriz. Bunun anasını değiştirmedim arkadaşlar. Analarım henüz döllenmedi. Şu an için güzel analarım daha çıkmadı. Onlar çıkarsa belki değiştirebiliriz ama şu an yavru sahası güzel görünüyor.
Bir tur yavru dönmüş. Tekrardan yavru atmaya başlamış. Şu an yavru sahası göründüğü üzere arkadaşlar yavru çürüklüğü geçmiş. Çıkan yavruların yerine yeni yavrular atılmış. İçeride herhangi bir bozulma, yavru sahasında bozulma yok. Buna ham verebiliriz artık. Yine aynı şekilde sıkıştıracağız tabi. Son durum bu arkadaşlar. Kısa ve öz bir video çekmek istedim. Herkese kolay gelsin inşallah.